Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Qitmeer projesinden bahsedeceğim. Bu videomda Qitmeer projesini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Projenin detaylarına ve özelliklerine bakacağız. Ve Qitmeer projesinin kendi token'ı olan MEER token'ını inceleyeceğiz. MEER token'ını nasıl satın alabilirsiniz ve özellikleri nelerdir, bunlara bakacağız. Öncelikle sizlere Qitmeer e, nedir bundan bahsedeyim. E, Qitmeer, Layer bir ve Layer iki ölçekleme çözümleri ile birlikte çalışabilirlik ve topluluk tarafından yönetilen yönetim özelliklerine odaklanan, çığır açan bir blockchain platformdur arkadaşlar. Şimdi web sitesi üzerinden diğer detaylarına da e, geçelim. Şöyle Türkçe'ye çevireyim arkadaşlar. Yüksek performanslı bir halka açık blok zinciri diyor, bakın gördüğünüz gibi. E, hemen diğer özelliklerine de e, birlikte bakalım. E, Qitmeer Network, BlockDAG teknolojisi üzerine inşa edilmiş e, bir sonraki yeni nesil ödeme altyapısıdır. Bakın burada gördüğünüz gibi e, MeerDAG diyor, e, burada ana sayfada da görebiliyorsunuz. E, burada benzersiz Layer bir ağı olan MEER Network, e, U T X O hesap defteri modelini hibrit BlockDAG konsensusu yani MeerDAG konsensusu ile birleştirerek mikro ödeme uygulamalarının uygulanması için güvenli, verimli bir değer akışı katmanı sağlar. Ayrıca E V M ile uyumlu olan Layer iki çözümü akıllı kontratların hızlı çalıştırılmasını sağlamak için yüksek performanslı Q N G ağını kullanır. Burada bakın, e, Q N G ağı nedir vesaire, bunları birlikte zaten inceleyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi, e, bunlardan bahsediyor. E, What is Q N G diyor mesela, bunu birazdan birlikte inceleyeceğiz. E, daha sonrasında arkadaşlar, e, burada, e, bu yaklaşım U T X O modelini ve account modeli arasında Layer bir ve Layer iki üzerinde sorunsuz birlikte çalışabilirlik sağlar. Qitmeer ağının performansını arttırır ve diğer konteynerların genişlemesi için temel oluşturur diyor. Burada hemen bir bakalım arkadaşlar. E, Q N G nedir? E, daha sonrasında, e, Nodes, Mining, e, burada, e, Smart Contract vesaire buradaki diğer, e, tüm detaylardan bahsedelim. Hemen bunlara geldiğimizde de burada, e, Qitmeer Network hakkında daha detaylı bilgi sahibi olacağız buradan. E, baktığımızda hem, e, dokümantasyonuna da buradan, e, gidebilirsiniz veya GitHub'ına da gidebilirsiniz. Yine aynı şekilde, e, Telegram, Discord, Twitter gibi sosyal medya hesaplarını da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Burada bakın, e, Twitter'da Qitmeer Network, e, Telegram'da da yine, e, Qitmeer Official, bakın Qitmeer Network şeklinde, e, katılım sağlayabilirsiniz. Ben zaten açıklama kısmına, e, detaylı linkleri koyarım. Buradan da takip edebilirsiniz. E, şimdi baktığımızda burada, e, tam düğüm çalıştırma, Q N G ağını keşfetme. Tam bir düğüm Qitmeer blok zinciri, blok zincirindeki tüm işlemleri bağımsız olarak doğrulayabilen ve verileri gerçek zamanlı olarak güncelleyebilen eksiksiz bir blok zinciri defterine sahiptir. Merkezi olmayan ve büyük ölçekli tam düğümlü bir ağ, hash rate'in ötesinde bir başka savunma katmanıdır ve Qitmeer ağını son derece esnek tutar ve ekosistemi güvence altına alır diyor. Ee, burada Özelliklerinden bahsediyor. Bir Qitmeer madencisi olmak, muhasebenin gerçek kontrolünü ele geçirmek ve BlockDAG işbirliği modunda sistem ödülleri kazanmak diyor. Burada e, Qitmeer madencisi olabilirsiniz ve ödüller kazanabilirsiniz arkadaşlar. E, MEER E V M'de DApp'lar geliştirme. E, burada Qitmeer, MeerDAG fikir birliği hibrit bir BlockDAG protokoldür. İşlemleri hızlı bir şekilde işleme, daha yüksek bir T P S elde etme ve daha düşük işlem maliyetlerine sahiptir. Uygulama geliştirmek ve ekosistemi oluşturmak için MEER E V M kullanmak daha iyi bir kullanıcı deneyimi sağlayabilir ve ekosistem aktivitesinin artmasına, e, katkıda bulunabilir diyor. Yine burada testnet'i kullanma hakkında, e, bizlere bilgi veriyor. İsterseniz testnetlerini de burada, e, deneyebilirsiniz. E, Qitmeer cüzdanını çalıştırmak, e, şu anda Qitmeer cüzdanı birkaç cüzdanı destekliyor diyor. Destekledikleri cüzdanlara baktığımızda da Qitmeer Wallet, MetaMask, Web Wallet ve, e, K A F diye bir, e, yine cüzdan uygulamasını destekliyor ve ayrıca ambasador programları da mevcut arkadaşlar. Buna da katılım sağlayabilirsiniz isterseniz. E, şimdi yine web sitesi üzerinden devam edelim. Şimdi sizlere, e, token bilgisinden ve ekolojik projelerden bahsedeceğim arkadaşlar. E, birlikte Qitmeer Network'ün kendi token'ı olan MEER token'ını inceleyeceğiz. Bu arada şu anda CoinMarketCap üzerinden fiyatına baktığımızda sıfır nokta on dört dolar, yaklaşık sıfır nokta on beş dolar seviyelerinde olduğunu görebiliyoruz fiyatının. E, yine aşağı geldiğimizde de BitEx ve, e, LBank borsalarında da listeli olduğunu görebilirsiniz. Bu borsalar üzerinden yatırım yapmak isterseniz gidip, e, buralardan alım yapabilirsiniz. Kesinlikle anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kendi risk ve analizlerinize göre yatırımlarınızı yapın. Hemen devam edelim. Proje hakkında sizlere detayları vereyim. E, burada, e, Bitcoin ağına kıyasla Qitmeer önemli teknolojik ilerlemeler kaydetmiştir. Bu da daha iyi bir ağ performansı ve daha yüksek ölçeklenebilirlik anlamına gelir. Elçi programının lansmanı ile platform global topluluk gelişimine odaklanmıştır. Aynı zamanda A I G C, N F T ticaret platformları, GameFi ve diğer ekolojik uygulamalar alanında heyecan verici yeni projeler yakında başlatılacak. Platformun token'ı olan MEER toplamda iki yüz on milyon iki yüz kırk bin, e, adet ve şu anki dolaşım arzı da arkadaşlar yetmiş bir milyon üç yüz kırk sekiz bin beş yüz elli yedi adedi şu anda, e, dolaşımda. E, bu şekilde bir arzı bulunmaktadır. MEER şu anda BitEx, LBank, Jubi ve CandySwap'ta, e, CandySwap borsalarında listeli arkadaşlar. Burada CoinMarketCap'e baktığımızda sadece BitEx ve LBank gözüküyor. Ancak, e, birkaç tane daha burada, e, Jubi ve CandySwap'ta da listeli olduğunu söyleyebiliriz. Onun haricinde, e, ekolojik olarak Qitmeer birden çok proje partisiyle aktif olarak işbirliği yapmaktadır ve bazı ortaklıklar zaten kurulmuştur. A I G C, GameFi ve diğer alanlarda yeni projeler yakında başlatılacak. Topluluğun global topluluğun gelişmesiyle büyümesi bekleniyor ve Qitmeer erişimini genişletmek için büyük borsalarla iletişim halindedir. Ee, yine arkadaşlar gelecekte büyük borsalarda da listelenmeyi hedefleyen bir proje olduğunu söyleyebiliriz.
Şimdi sizlere Qitmeer projesinin, Qitmeer Network'ün geleceğinden bahsedeceğim arkadaşlar ve ayrıca yol haritalarını da birlikte inceleyelim isterseniz. Yol haritalarını görebilmek için de burada yine e, bakın buraya geldiğinizde roadmap kısmından ulaşabilirsiniz web sitelerinden. Roadmap kısmında da e, şu ana kadar yaptıkları ve gelecekte yapacakları hakkında e, detaylı, detaylı e, bilgilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu kısımda e, buradaki e, yol haritalarını inceleyebilirsiniz ve ayrıca ben şimdi sizlere e, Qitmeer Network'ün geleceği hakkında bazı bilgiler vereceğim. Qitmeer Network'ün geleceği parlak gözüküyor arkadaşlar. A I G C ve GameFi daha fazla proje başlatmayı, topluluğu genişletmeyi ve tanınmış diğer borsalarda listelenmeyi planlıyor. Qitmeer'in, e, Qitmeer'in hedefi tam bir ağ genişletme katmanı ekolojisi oluşturmak ve ilk aşamada bir dolar için e, MEER token fiyatını elde etmek için e, şu anda e, çalıştıklarını söylüyorlar arkadaşlar. Yani ilk hedefleri e, Qitmeer projesinin MEER token'ı için bir dolar seviyelerine ulaşmayı hedefliyorlar. E, şu an için baktığımızda da dediğim gibi sıfır nokta on beş dolarlık bir fiyatları var. E, ve önümüzdeki e, aylarda, önümüzdeki yıllarda bir dolar seviyesine ulaşabilir arkadaşlar. E, devam edelim. Burada e, MEERDAG protokolü, Q N G ağı ve yaklaşan Amana ağı gibi yenilikçi teknolojilerle Qitmeer Web üç sıfırın altyapısına dönüşme yolunda ilerlemektedir. Platform, DeFi, GameFi ve Metaverse gibi çeşitli uygulamaları barındırmaya hedeflemekte. Tüm kullanıcılar için verimli ve maliyet etkin bir ortam, e, sağlamaktadır. Amana ağına ek olarak Qitmeer, Rollup protokolüne dayalı Flana ağını sıfır bilgi katına dayalı Mizana ağı geliştirmeyi planlamaktadır. Bu ağlar işlem hızı, ölçeklenebilirlik ve gizlilik koruması açısından Qitmeer Network'ün ekosistemini, e, daha da güçlendirecektir. Burada, e, blockchain tabanında arkadaşlar, e, farklı geliştirmelerin olacağını, e, görebiliyoruz ilerleyen zamanlarda. E, yine merkezi olmayan yönetim. E, burada Qitmeer Network topluluk tarafından yönetilen yönetişime büyük önem verir. E, burada Qitmeer D A O'ya baktığınızda da arkadaşlar D A O'ya da katılım sağlayabilirsiniz bakın. E, Q N G ağı için merkezi olmayan yönetişimin temeli ortak yenilik, uzlaşma, teklifler ve geri bildirimler. Burada, e, sizler de D A O'ya katılıp, e, burada bakın hemen şöyle tıkladığımızda community kısmına bizi yönlendiriyor. Bu kısımda bakın, e, Qitmeer ağının yönetimine katılın. E, katılmak için bir teklif başlatın. Ağın veya ilgili bir ürünün kullanımı ile ilgili geri bildirimde bulunmak için bir iş emri gönderin diyor. Sizler de bu şekilde D A O'ya, e, katılım sağlayabilirsiniz isterseniz. E, devam ettiğimizde burada arkadaşlar farklı kullanıcılar arasında daha iyi bir iletişim ve fikir birliği sağlamak için topluluk yönetim modelini sürekli olarak optimize etmeye çalışıyor proje. Yönetim sürecini daha verimli ve kapsamlı hale getirmek için Qitmeer kullanıcılarının görüşlerini ve önerilerini dile getirmeleri için daha akıcı ve erişilebilir bir sistem uy- uygulamayı planlamaktadır. Bu değerli topluluk içgörülerinin dikkate alınmasını ve yönetimde yer almak isteyen topluluk üyelerinin fikirlerini sunmaları için düzgün bir kanal olduğunu, e, garanti eder diyor. Burada sizler de projeyle ilgili kendi geri bildirimlerinizi yapabilirsiniz. D A O'ya katılabilirsiniz arkadaşlar. Sizler de.
E, sonrasında burada aşağı geldiğimizde topluluk haberlerini vesaire yine buradan inceleyebilirsiniz. E, kütüphanede burada bazı, e, yayınlanan makaleler vesaire var. Bunları, e, inceleyebilirsiniz. En alta geldiğimizde de sosyal medya hesaplarını görüyoruz. Twitter, Telegram, e, Discord, yine burada, e, GitHub ve, e, diğer sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz ve buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. E, Qitmeer Network şüphesiz Layer bir artı Layer iki ölçekleme çözümleri, birlikte çalışabilirlik ve topluluk tarafından yönetilen yönetim ile blockchain sektöründe dalgalar oluşturuyor. Platform ekosistemini genişletmeye devam ettikçe blockchain teknolojisinin geleceğine ve Web üç sıfır, Web üç sıfıra geçişi kolaylaştıracak daha da etkileyici gelişmeler görebiliriz. Bugünün Qitmeer Network'üne derinlemesine bakışı burada, e, sona erdiriyoruz arkadaşlar ve, e, burada baktığımızda Qitmeer Network hakkında bu keşif yolculuğumuza katıldığınız için, e, teşekkür ederim. Sizlere, e, Qitmeer projesinden ve kendi tokenları olan MEER token'dan bahsetmeye çalıştım. Projenin özelliklerinden sizlere bahsettim. Yine sizler de kendi detaylı bir incelemesini yapabilirsiniz arkadaşlar. Tüm detaylı linkleri açıklama kısmına, e, ben koyacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.